EkonMedya YouTube kanalından herkese merhabalar. Ee, bu hafta ek- ekonomi raporunda sizlerle ekonomide öne çıkan gelişmeleri e, paylaşacağım. E, özellikle piyasalarla başlamak istiyorum. Piyasalara baktığımda Borsa İstanbul kanadında e, iki haftadır devam eden bir yükseliş süreci var. Bu yükseliş özellikle dokuz bin bandında, bist yüz endeksinde dokuz bin bandında geçmiş oldu. Dolayısıyla Cuma günü Borsa İstanbul endeksi dokuz bin kırk beş seviyelerinde, kırk altı seviyelerinde piyasayı kapattı. Şimdi dokuz bin önemli bir rakam oldu artık. Bundan önce bir sekiz bin beş yüz artık önemli bir destek olarak görünüyor. E, muhtemelen önümüzdeki günlerde bir kar satışı e, bir gerçekleşecektir ve sekiz bin beş yüzü burada takip etmek gerekiyor. E, bununla birlikte yukarı doğru baktığımızda ise özellikle dokuz bin yüz ve dokuz bin üç yüz elli gibi önemli direnç noktaları var. Buraları da takip etmek gerekebilir diye düşünüyorum. Tabii Borsa İstanbul e, deyince özellikle yabancı yatırımcının ne yaptığını, yani bu piyasada nasıl hareket ettiğini de aslında görmek gerekiyor. E, yılın başından sekiz Şubat'a kadar yapılan e, analizlere baktığımda özellikle yabancıların Borsa İstanbul tüm endeksinde üç yüz on üç hisse senedinde paylarını artırdığını görüyoruz. Bu da önemli bir gelişme. Bununla birlikte e, bist otuz içerisinde önemli şirketlerde sekiz şirkette paylarını yine arttırdığını söylemek mümkün. Tabii bu paylarını arttırdığı şirketler içerisinde en öne çıkan ise Koç Holding oldu. Bunu özellikle e, Emlak G Y O, diğer taraftan BİM, Ford Otosan ve Aselsan takip etti. Dolayısıyla e, artış bu şirketler çerçevesinde e, özellikle yabancıların tercihinin olduğunu gördük. Yılbaşından bu yana e, yabancı yatırımcının hisse senedinin net girişinin ise yüz doksan sekiz milyar dolar olduğunu da söylemek mümkün. Dolayısıyla bu da önemli bir gelişme. Ekonomideki bu son sürece yabancının şimdilik yüz doksan sekiz yani iki yüz milyar dolara yakın bir girişin yılbaşından bu yana olduğunu gördük. Tabii ben biraz da seçim burada önemli bir e, engel olarak duruyor hala önümüzde. Tabii ki bu seçimin sonucu ekonomide e, ekonomi yönetimini etkilemeyeceği için teknik olarak düşündüğümüzde yani yönetim herhangi bir değişiklik olmadığında yoluna devam edecek. Dolayısıyla seçimde işte bir herhangi bir belediyeyi kimin aldığının ekonomi politikası anlamında çok bir önemi yok. Ama e, bu da yine de bir baskı oluşturuyor. Günün sonunda seçim sürecine giderken enflasyon, az sonra konuşacağız. Enflasyon e, nasıl değerlendirilecek? Acaba bu noktada bir taviz verilmesi söz konusu olabilir mi? Tabii ki yabancılar bunları da takip ediyor. Ben biraz daha seçimden sonra bu sürecin rahatlayacağını, dolayısıyla yabancıların girişlerini hızlandıracağını düşünüyorum. Böyle bir süreç var. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde bunu takip edeceğiz. İkinci olarak kriptoya da bu hafta önemli bir yükseliş gördük ve kripto kırk sekiz bin doların üzerinde, üzerine kadar çıktı. Bu da önemli bir artıştı bizim için, yani takip edenler için en azından. Artışın nedenlerine bakmamız lazım. Üç nedeni karşıma çıkıyor. Birinci olarak özellikle spot E F T onayları, Bitcoin spot E F T onayları biliyorsunuz A B D'de kabul edilmişti. Bunun etkisi hala devam ediyor. Şimdi Ethereum için bekleniyor. X R P için bekleyenler var. Dolayısıyla hani tabii X R P'de bir S E C davası mevcut. O süreç nasıl devam edecek? kırk ayı buldu e, yanılmıyorsam. E, tabii oradaki kırk ayı bulan bir süreç var. E, bu da bir taraftan evet hani kırk ayı bulmuş ama bununla birlikte özellikle Nisan ayında bir çözümlenme süreci olabilir mi? Orada bir soru işareti var. Onu takip eden bir kesim var. Dolayısıyla hani e, ben Ethereum e, Spot E F T onayları gelme ihtimalini biraz daha yüksek görüyorum. E, bununla birlikte e, yarılanma dönemi yine yaklaşıyor. E, B T C'nin yani Bitcoin'in e, verdiği ödül miktarının yarılanması, yarı yarıya azaltılması süreci yaklaşıyor. Onu da iki bin yirmi dört Mayıs gibi bekleniyor. Dolayısıyla tahminler en azından o yönde. E, tabii bu süreç de Bitcoin'de artışa yol açıyor. E, bir de tabii ki Fed'in iki bin yirmi dört içerisinde her ne kadar ertelemiş olsa da iki bin yirmi dört içerisinde faiz indirimi beklentisi söz konusu. Bu da yine sürecin devamı için, yani faiz indiriminin gerçekleşmesi durumunda Bitcoin'e olumlu yansıyacağı için böyle bir beklenti de şimdiden oluşmuş durumda. Dolayısıyla bunu fiyatlayan bir kripto para görüyoruz. Dolayısıyla orada kırk sekiz bin doların üzerinde çıkan bir kripto para, son birkaç günde artan bir kripto para gördük. Dolayısıyla piyasalarda genel olarak hem kripto piyasalarda hem de Borsa İstanbul'da durum bu şekilde. Bizler için bir diğer önemli gelişme aslında yeni Merkez Bankası Başkanı Sayın Fatih Karahan'ın sunmuş olduğu enflasyon raporuydu. iki bin yirmi dört yılının birinci enflasyon raporunu Perşembe günü sundu. Öne çıkan bazı gelişmeler var. Bunlar üzerinde biraz durmak istiyorum. Birincisi, özellikle enflasyon hedefiyle uyumlu bir şekilde enflasyonun hedefle uyumlu seviyelere gelene kadar Parasal sıkılığı korumakta kararlı olacaklarını vurguladılar. Bu önemliydi. Ee, bu çerçevede de şunu belirttiler. Burası da yine bence önemli ki bir sonraki toplantı veya işte Mart, Nisan, Şubat, Mart toplantıları için bizim için bir referans olabilir. Politika faizini mevcut seviyesi gerektiği müddetçe sürdüreceklerini ifade ettiler. Bu da ne demek? Mevcut seviyesi şu anda yüzde kırk beş politika faizi, muhtemelen onu sürdürmeye devam edecekler. Önümüzdeki en azından iki ay için bunu söylemek mümkün. Tabii bunun içinde kontrol ettikleri, baktıkları bir şeyler var. O da birincisi aylık enflasyon e, ana eğiliminin belirgin bir düşüş gösterene kadar bu süreç devam edecek. E, bununla birlikte enflasyon beklentilerin, beklentilerinde öngörülen tahmin aralığına yakınsanması bekleniyor. Öngörülen tahmin aralığı da yüzde otuz ile kırk iki arası aralık, nokta tahminde yüzde otuz altı olarak zaten bunu da teyit ettiler. Aynı bu iki bin yirmi dört için bu tahminleri yirmi beş ve yirmi altı için de değiştirmediler. Aynı şekilde tuttular. Az sonra onu da değiniriz. Ee, tabii burada önemli vurgulardan birisi şeydi. Enflasyon görünümünde özellikle belirgin bir bozulma öngörülmesi durumunda da parasal sıkılığı gözden geçireceklerini ifade ettiler. Ee, bu biraz da işte seçimle bağlantılı bakmak lazım. Seçimden sonra e, süreç nasıl hareket edecek? Acaba seçimden sonra e, parasal sıkılığı tekrar arttırma eğilimine girecekler mi? Onu görmüş olacağız. E, genel olarak e, ben durumu değerlendirdim. Yani e, enflasyon raporuna ilişkin sunumu, işte iletişimi değerlendirmek gerekebilir belki burada. Öncelikle sunum çerçevesi oldukça iyiydi. Çok kısa bir sürede hazırlandı Sayın Karahan. Çok kısa bir süre içerisinde oldukça iyi bir sunum hazırladığını gördük ve bunu da e, iyi bir şekilde sundular. E, diğer toplantılardan farklı olarak bu toplantılarda başkan yardımcıları da söz aldı. Ee, uzun süredir Merkez Bankası'nda görmediğimiz bir süreçti. Başkan yardımcıları da e, hem görüntüde soru cevap kısmında yer aldılar hem de soru cevapta söz de aldılar. Bu da önemliydi. E, hedefler hangi durumda, nelerin yapılacağı çok net ifade edildi. Bu da oldukça önemli. Bununla birlikte kurumsallık, az önce başkan yardımcılarının bir arada olması, e, onların söz alması, özellikle e, magazinel kısma diyelim, böyle ifade edeyim. E, magazinel kısma cevap vermeyip sadece biz bugün enflasyon raporunu sunmaya geldik, bu çerçevede kalalım diyerek süreci takip etmeleri de oldukça önemliydi. E, az önce bahsettiğim konu, tahminlerini güncellemediler. iki bin yirmi dört için yüzde otuz altı, iki bin yirmi beş için yüzde on dört ve iki bin yirmi altı için de yüzde dokuzluk bir tahmin öngördüler. Ben biraz da şöyle düşünüyorum. Ya bu tahminler zaten böyle her üç ayda bir toplantıda güncellenmemeli. Ee, zaten onun vurgusu da yapıldı. Yani iddialı olmamız gerekiyor vurgusu yapıldı. Ben ona da katılıyorum. İddia konusuna katılıyorum. Ama bunda da ısrar etmemek gerektiğini düşünüyorum. Yani örnek veriyorum, bozulma söz konusu iken yani siz hala e, yüzde otuz altı, yani çok net bir şekilde yüzde otuz altıyı geçtim. Tahmin aralığında bile tutturamayacaksanız, bu da çok net bir şekilde belliyse e, o zaman bunda da ısrar etmemek gerekiyor. Dolayısıyla piyasaya doğru mesaj vermek gerekiyor. Bu anlamda tahminleri e, evet çok sık güncelleştirmemek, buna katılıyorum. Ancak e, bunu yaparken de biraz daha nasıl diyeyim e, esnek olmakta fayda olduğunu düşünüyorum. E, bununla birlikte yıllık enflasyonun e, bence şu anda az önce de bahsettiğim işte kırk kırk beş aralığında olma ihtimali mevcut. E, mevcut verileri takip ettiğimizde kırk kırk beş aralığında olma ihtimali mevcut. Belki kırk yedilere kadar çıkabilir. İşte bu e, biraz <clears throat> petrol fiyatlarına bakmamız lazım. E, işte seçimden sonra yeni vergiler gelir mi? Buna bakmamız lazım. Dolayısıyla e, şu anda kırk kırk beş aralığında bir tahminde bulunmak mümkün. Ee, ama az önce de söylediğim konu işte e, o tahminde yüzde otuz altıda ne kadar ısrar edeceğiz? Ee, ona da bir bakalım. Yani iddialı olmak evet ama tutmayan bir iddia, tutmayacağı belli olan bir iddiada da ısrar çok da mantıklı değil. Ee, bir diğer taraftan kredi kartları ile ilgili bir e, konuşma vardı. Özellikle kredi kartları ile ilgili bir düzenleme uzun süredir bundan birkaç ay önce Mehmet Şimşek de bahsetmişti. Şimdi Fatih Karahan da üzerinde durdu. Ee, ama ben bunu biraz daha şu anda değil de sanki seçim sonrası yine olacağını düşünüyorum. Yani kısa vadede değil, kısa vadeden kastım Mart'ın sonuna kadar. Sonrasında kredi kartlarına ilişkin bir düzenleme gelecektir diye düşünüyorum. Çünkü geçen sene de seçim, iki seçim, e, Cumhurbaşkanlığı iki seçim arasında hemen bir düzenleme yapılmıştı. Tepki alınca hemen o düzenleme geri çekilmişti. Ben biraz daha o sürecin seçim sonrasına kayacağını düşünüyorum. Ee, Cevdet Akçay'a belki onu biraz konuşmak lazım. Ee, önemli bir iktisatçı tabii ki, yani bizim de çok yakından takip ettiğimiz bir isim. Son çıkışı ve söyledikleri noktasında aslında söylediği, ifade ettiği şeylere katılmamak mümkün değil ki bunu biz hani işte kendisi de dahil olmak üzere birçok iktisatçı farklı ortamlarda ifade ediyordu. Yani seçimden önce, Mayıs seçiminden önce bu bahsettiği bağlantıların koptuğunda birçok kişi söylüyordu. E, doğru ve işe girdikleri, yani ele aldıkları bir e, Merkez Bankası bunu onarmaya çalışıyor ve zamana ihtiyaçları var. Bu noktada evet katılıyorum. E, yani haklı bir söylem. E, dolayısıyla orta, orada bir e, özellikle şeye dikkat etmek gerekiyor. O bağlantıları kurma anlamında dikkat etmek gerekiyor. Bu doğru. Ama bununla birlikte e, İletişim tarzı, yani hocanın mizacını zaten yakından takip edenler bilir ama Merkez Bankası kurumsallığına ne kadar uygun, o biraz belki sorgulanabilir küçük bir detay olarak. Çünkü hani tarzı belki de e, tekrar aralarında konuşmaları gerekiyor. Biraz daha böyle e, mesela Fatih Karahan'ın o geçmişte Merkez Bankacılığı deneyiminden getirdiği bir şey var. E, çok net, e, naif bir söylemle ve net ifadelerle ve konuya odaklanarak ilerliyor. Dolayısıyla belki de böyle bir sürece ihtiyaç var. Onu kendi aralarında umarım hallederler. E, tek e, iletişim noktası e, sorunlu gibi geldi bana en azından. Ama bununla birlikte söylediği her şeye ben de e, net bir şekilde altına imzamı atarım. Yani o çok doğru. Bunun dışında bir de e, hazır başkan yardımcılarından konuşmuşken Merkez Bankası'na Hafize Gaye Erkan atandığında üç başkan yardımcısı atamıştı. Normalde Merkez Bankası'nın dört başkan yardımcısıyla e, çalışıyor. E, yani kurumsal yapısında dört başkan yardımcısı var. Dolayısıyla Hafize Gaye Erkan döneminde zaten bir başkan yardımcılığı koltuğu boştu. Şu anda o sayı Sayın Fatih Karahan'ın başkan olmasıyla birlikte ikiye çıktı. Peki bu nasıl devam edecek? Buna bir bakmak lazım. Ee, şimdi iki başkan yardımcısı atanması gerekiyor. Zorunlu değil. Yani Hafize Gaye Erkan gibi bir tane daha atayabilir. Şu anda iki koltuk boş. Şunu gördük. Yani şu noktada çok net ifade etmek gerekiyor ki Merkez Bankası deneyimi oldukça önemli. Yani e, bu kadar önemli bir hususu biz işte Hafize Gaye Erkan'da da Sayın Karahan'da da her ne kadar bir hafta on gün, bir hafta oldu, bir haftalık bir e, başkanlık sürecinde görmüş olsak da ilk sunuma hemen çok kısa sürede bu kadar hazırlanıp ve etkili bir sunum yapması bence önemliydi. Dolayısıyla biz bunu Merkez Bankacılığı deneyiminin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gördük. Bunu yıllardır söylenen bir şey, söylediğimiz bir şey. Şimdi burada özellikle şuna belki de dikkat çekmek lazım. Ee, şu andaki mevcut başkanların hiçbirisi, başkan ve başkan yardımcılarının özür dilerim, başkan ve iki başkan yardımcısının hiçbirisi, yani üst yönetimde bulunanların hiçbirisi Merkez Bankası içerisinden de yetişmiş bireyler değil. Şimdi kişilere itirazım yok. En azından bir tane başkan yardımcısının iç dinamikleri de bilen, Merkez Bankası'nın yapısını da bilen, orada yetişmiş kişi olması gerekiyor. Şunu çok net ifade edebilirim. Merkez Bankası bu insan sermayesine, bu beşer sermayeye yeterince sahip bir kurum. Bu anlamda bu kadar iyi bir sahipliğe e, sahip bir kurumun değil, e, içerisinden birisinin bir başkan yardımcılığına veya üst pozisyona gelmesi bence daha değerli olacaktır. En azından o yapıyı bilen birisinin orada olması piyasalar açısından da, kurumun işleyişi açısından da ve kurumsallık açısından da ve çalışanların motivasyonu açısından da oldukça değerli olacaktır. Çünkü şöyle düşünün, çok başarılısınız, ilerliyorsunuz ancak üst yönetime siz değil dışarıdan birisi atanıyor. Dolayısıyla kurumun kendi içinden de beslenerek hareket etmesi gerekiyor. Bence bunu, bu hususa dikkat ederler diye umut ediyorum. Yakın bir zamanda yeni Merkez Bankası Başkan Yardımcısı veya başkan yardımcılarını duymuş olacağız. Umarım bu yönde bir e, karar alınır diye. Bu haftalık ekonomi raporundan bu kadar. Gelecek hafta yeni ekonomi gündemiyle, yeni gelişmelerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.